Evet.
Bunların yerlerini
Beyefendi, bir görüşme yapıyorlar ama bu tarafa gelirseniz siz eğer.
Evet, şahsi mülkümüz.
Altı bin dönüm yer, altı bin dönüm yer.
Şahsi mülkümüz. on iki bin dönüm yer aldık. altı binini kendimize yirmi sekiz buçuk, yirmi sekiz buçuk tarla yaptık. Yan köyler bin dokuz yüz elli birde geldiğimiz için bizi hakir gördüler. Hayvanımızı otlatamadık, kabağımızı ekemediğimiz için oraları feragat edip köy tüzel tapuluğunu aldık. Fakat bu köy tapulu tüzel kişiliği aldıktan sonra iki bin on dört yasasıyla belediye buraları aldı. Biz belediye defalarca gittik. iki yüz bir hane hakkının hakkı var dedik.
Ali Özkan Bey'le.
Evet. Fakat bizi dinlemedi. Bizi dinlemedi.
Ha şey köyü.
Her zamanki gördü.
Karacabey maalesef dinlemedi efendim.
Zaten Sayın Bakanımız da biliyor.
Ama kim bu?
Şey, e, bunlar şimdi şöyle oldu.
Kim bu belediye kim?
Ali Özkan bizim belediyemiz. Karacabey Belediyesi.
Karacabey Belediyesi.
Kanuni hakkım var.
Ne demek kanun?
Altı bin dönüm yer. Tapulu mal.
Ben satarım dövüş günah.
Hukukçusun, hukukçusun.
Görüşelim efendim.
Bir dakika.
Tamam.
Hemen hemen.
Şimdi siz ikiniz hukukçusunuz.
Evet efendim.
Nasıl satıyorlar?
Benim bilgim yoktu efendim, hemen ilgileneceğiz bakanımızla inşallah.
Şöyle. Efendim. Efendim.
Beraberce işin üzerine gideceksiniz. Tamam mı?
Çok iyi biliyorum işi ben. Kardeşlerimizle de görüştüm daha önce.
Evet. Basına, basına konu olduk. Bütün televizyonlar, Bursa televizyonları.
Tülay bir dur ya. Tülay bir dur ya. Dur ya.
Sayın Cumhurbaşkanım burada e, köylü satın almış kendisi ancak köy tüzel kişiliğine geçirmiş. Köy tüzel kişiliğine geçirmiş. Büyükşehir yasasından sonra köy tüzel kişiliğindeki bütün gayrimenkuller belediyenin ukdesine geçmiş durumda. Dolayısıyla e, şu anda belediye kanunen satma hakkı var. Biz bunu
Ama şartlı bağış var burada. Sürdürülebilir bir köy olsun diye biz oraları köy tüzel kişiliğine verdik.
şöyle vasıfları tarla geçiyor kimisinin, kimisinin de e, arsa geçiyor, kimisinin de mera geçiyor vasıfları.
Kapatalım.